Merhabalar. Benim adım Soner Kanbur. Ben Erzin'de çiftçilik yapmaktayım. Yaşım da 40. Bu arada 4 tane de çocuğum var. 3'ü kız, biri oğlan. Şimdi Onur Bey bir gün böyle çok sevinçli olarak bizim eve geldi. Anlamıştım bir şeyler vardı. Ne oldu dedim. Dedi ki çocukken dedi Şahin Tepesi'nde mi nerede? İşte bir seminer, panel, yani aklımda varmaz böyle şeylere de. Böyle bir yerde dedi. İşte gazeteye çıktık bir kızla dedi. O zamanın güzeli mi? İşte bir şeysi mi? Ne bir şey seçilmişler. Pek anlamamıştı arkadaş. O günden beri o kızı görmemiştim dedi. Bugünlerde yenilerde buldum dedi. Aradan 20 yıl geçmiş. Vallahi çok iyi etmişsin bulduğuna dedim. Sonra bu kızla ilgilenmeye başladı. Çok da sevdiğini. Yani tavırlarından anlamıştık zaten. Kıza aşık olmuştu Onur. Biz de dedik hayırlısıyla inşallah olur. Hatta dedim düğününü de ben yapacağım dedim. 200-300 milyara bahçe satıyorum arkadaş. Çuvalla para var. Bir düğünde biz yapak dedik. Çünkü kardeşimizdir Onur. Doğru dürüst adam. Adı zaten Onur olmasından dolayı kendisi de çok onurlu bir insan. Hiçbir yamuğu da olmaz. Yanlışı da olmaz, yalanı da olmaz. Çok sevdiğim bir insandır. Yaşım 41 ama kendimden küçük olarak, arkadaş olarak edindiğim tek kişi de Onur Eser'dir. Çünkü çok değerli bir insan. 2-3 yıldan beri çok iyi tanırım onu. Daha önceden de bilirdim ama dostluğumuz 3 yıla dayanır. Çok sevdiğim biri. Onun kadar dürüst, namuslu, şerefli, haysiyetli insan bulmak da bu devirde çok zor. Her şeyini güven arkadaş. Kim olursan ol. Bu videoyu kim dinliyorsa ona sesleniyorum. Güvenebileceğin tek insan dünyada belki de Onur Eser'dir. Ben öyle görüyorum. Artık sen nasıl düşünürsen o senin kendi problemindir. Ben her şeyimi güveniyorum. Güveneceğim de. Ama sen de güven. Bu kadar. Başka bir şey yok.